Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da yeni hesap açtım. Ona kupa kasacağız. Kendi adıma açtım bunda. Kendi şeyim için kanalım. Klanımızı biliyorsunuz. Klanımızı bilenler klanımıza katılabilir. Yani sizlerden birisi gelirse, ben sesini kısayım biraz. Sizlerden birileri gelirse bazı kişiler her hafta ya da her 5-6 günde bir, yani hafta olmuyor da her o kadar günde bir dostluk maçında kapışma yapacağız. Kim kazanır diye. Bu arada birincilik bizim. Şöyle şuradan 16'lık olalım. Ne oldu az önce ya? Şöyle şuradan robotu gene kıralım. Öldürelim. Ben böyle bekleyip birinci olmayı çok seviyorum ya. Basitime geliyor. Oo. Vur vur. Tek attım. 5 rütbe ve 41 kupa oldu. 62. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bunları biriktireceğim. Kupa yolunu ve Brawl Pass'ı. 2 veya yarın veya öbürsü günü bu kutuları açacağız. Yani o zamana kadar ben 250 kupaya 300 kupaya kadar çıkarım herhalde ya. Görevlere kadar çıkmaya çalışacağım. Minecraft serisi bu aralar çok çekmiyorum. Onun da farkındayız. Çekeceğiz ama ya. Çekeriz bugün bir Minecraft'ta herhalde. Öf. Orada ultimi atabilirdim ama boşa giderdi. Evet arkadaşlar şu an teke tek kaldık ve hadi. Öf, onu bile mi öldüremiyorsun ya?
Yes, birincilik. Ve hemen diğer maçımızda da win almaya giderim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki maç kaybettik, 0 aldık. Hepsi bizim adam yüzünden, mal gibi oynuyordu. Ondan sonra robotta pişme düştü. Canım 600 kalmıştı. Bana bir vurdu. Ama defterim kapandı. Ama gene 0-7 koy. Bu maç birincilik bizde. Gene olduğu gibi. Bizim adam ona gitsin, ben bunu alırım. Bitti. Ay, birincilik. 9 32 32 tamam. Bence bu maçta bir win alırız ya bence. Hadi. Uf. 300 can ne ya? Bizim adamda. <laughs> Adını Tımay 7153 yapmış. Hop tamam. Şey biraz canımız da olsun. İki vuruşta alırım. Aldım. Rozalar baş belası gibi ya. Ops. Öldün. <laughs> Güzel öldü ha. Ben buradan gidelim, hadi gel. Hadi gel şuraya Poco. İkisini bir aldım ya. 20'liyiz. Çok güzel. 40 tane daha geldi. Buradan bir Leon <laughs> falan çıkarsa valla süper olur ya. Artık bu benim ana hesabım oldu arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Aa, 5000'lik hesap. Ona girersem girerim. Ama çok az.
Hadi yürü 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 yürü. Arkadaşlar, az önce videoyu durdurdum, pişman oldum ya. Az önce görseydiniz Rosa'ya daldım, canım 900 mü ne kaldı. Hatta size maçın tekrarını izleteyim. Hemen bu maçımızı win alalım. Ops ya. Hadi bit öl. Ops. Arkadaşlar ya, tekrar izlenmiyormuş 900 400 kupada. 400 savaşçı kupasına ulaş diyor. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Yani burada kupa kasmış olduk. Kaç kupa kastık? Bayağı kastık. Şey hemen size savaş gününde de göstereyim. 9 9 9, ondan sonra burada dördüncü sıra aldık. 1 1. Bunlar benim önceki oynadığım maçlar. Hemen videomuzu bitirelim. Herkes kendine iyi baksın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.